Esselamu Aleyküm sevgili dostlar. Manevi Şifa YouTube kanalına hoş geldiniz. Bundan bir müddet önce 5 video serisi halinde sizlere Erbaini İdrisiyye dualarını paylaşmıştım. Bu dualarımı izlemediyseniz mutlaka izlemenizi tavsiye ediyorum. Linkini videonun altına açıklama bölümüne bırakıyorum. Bu videomuzda ise Erbaini İdrisiye'de geçen tüm rızık dualarının toplamını bulacaksınız. Rabbim maddi manevi şifa eylesin deyip buyurun başlayalım. Ya ilahel alihetir rafi'a celaluhu ya ilah. Maddi durumu iyi olmayıp muhtaç olan kimse bu ismi şerifi 28 gün boyunca gizlice bu halini kimseye göstermeden her gün 28 defa okuyup avucuna üfleyip sonra ellerini vücudunun ulaşabildiği her yerine sürerse, bu müddet yani 28 gün bitiminde Allahu Teala o kişinin rızkını çoğaltır, genişletir ve onu en bol hayat içerisinde yaşatır. Eğer bu kişi bu kıraata yani bu ismi şerifi bir ömür boyu her gün 28 defa okumaya devam ederse, bu ismi şerifin görevli meleği kendisine görünerek ona kimsenin bilmediği hazineleri veya kendisini çok zengin kılacak geçim yollarını gösterir ve ömrü boyunca hiçbir şekilde maddi sıkıntı çekmez Allah'ın izniyle. Ya hayyu hayne la hayye fi deymumiyeti mülkihi ve bakaihi ya hay. Bu ismi şerifi her gün devamlı bir şekilde okumaya devam eden kimse Allah'ın izniyle ebediyen fakir olmaz, eli darda kalmaz, ömrü de uzun olur. Bu ismi şerifin zikrine gece gündüz devam eden kimse duası makbul olan kimselerden olur ve duası asla reddolunmaz. Ömrü uzun, rızkı her daim geniş olur. Ya Samedu min gayri şebihin fela şey'e kemislihi ya Samed. Kendisi hakkında açlıktan endişe eden kimse bu ismi şerifi çokça zikrederse Allahu Teala onu ya maddi yiyeceklerle ya da manevi yiyeceklerle doyurur. Ya kebiru entellezî la tehtedil ukulu li vasfihi azametihi ya kebir. Bu ismi şerife devam edenin evinde fakirlik olmaz, borç olmaz Allah'ın izniyle. Ya bari en nüfusu bila misalin hala min gayrihi ya bari.
Bu ismi şerifi gündüz ve gece 360 defa zikredene dert, tasa, gam, keder isabet etmez. Varsa da böyle bir şey o da zail olup gider. Ayrıca rızkın genişlemesine de vesile olmuş olur. Ya kafil müvessi'u lima halaka min adaya fadlihi ya kafi. Rızık genişliği için 12 gün boyunca günde 12.000 kere okunur, tecrübe edilmiştir. 12 gün boyunca günde 12.000 defa. Kim bu ismi şerifi zikretmeyi kendine vird edinirse Allahu Teala o kişinin içini ve dışını nurlandırır ve o kişi bol rızıkla rızıklandırır. Biiznillahü Teala. Ya mennanu zel ihsani kad amme küllel halaiqi mennehu ya mennan. Bir kimsenin yüklü bir miktarda borcu olsa ve borcunu ödeyemez hale gelse, bu 17. ismi şerifi muayyen yani belirli bir adet olmaksızın gün içerisinde çokça zikretmeye devam ederse, Rabbimizin sebepleri çoktur. Bir sebep yaratır. Herhangi bir sebeple o kişinin borçlarını öder. Ummadığı yerden kendisine rızık kapısı açılır. Asla kimseye muhtaç olmaz ve bu zikrini bırakmaz devam ederse, Allahu Teala kendisine öyle bir zenginlik ihsan eder ki ölünceye dek bu hal kendisinden gitmez. Bu ismi şerif güneş doğarken bir kağıda yazılıp devamlı üzerinde taşınırsa ebediyen o kimse kimseye muhtaç olmaz. İnsanlar katında itibar sahibi olur ve bu ismi şerifi zikretmeye devam ederse duası müstecap olan yani duaları kabul olan kullardan olur. Ya Halika men fis semavati vel ardı ve küllün ileyhi me'aduhu ya Haliku. Evet, bu ismi şerif aynı zamanda rızkımızın bereketlenmesine sebep olan ismi şeriflerdendir. Kim bu ismi şerifle meşguliyetini artırırsa Allah'ın izniyle o kimsenin rızkında ziyadesiyle artma olduğu görülecektir. Ya Rahime külle sarihin ve mekrubin ve gıyafehu ve me'adehu ya Rahim. Bu ismi şerifi her gün her yüzün başında Peygamber Efendimiz'e salavat-ı şerife okuyarak 360 defa okuyan kişiye bazı lütuflar, ihsanlar verilir. Şöyle ki, eğer o kişi hasta ise iyileşir, borcu varsa borcunu öder, hapiste ise kurtulur, fakirse zengin olur. 360 defa okuyoruz. 100'e geldik salavat-ı şerife okuyoruz. 200'e geldik salavat-ı şerife okuyoruz. 300'e geldik yine salavat-ı şerife okuyoruz. Bu şekilde her yüzün başında salavat-ı şerife okuyoruz.
Ya Halimu zel enati fela yuadiluhu şey'un min halqihi ya Halim. Ticaretle uğraşan bir kimse işlerinin artıp müşterisinin çoğalmasını ve kazancının artmasını dilerse, Hicri herhangi bir ayın ilk cuması ikindi namazından sonra sarı renkli bir kağıt üzerine kendi ismiyle beraber bu ismi şerifi harfleri sayısınca, yani 38 defa safran mürekkebiyle 2 adet yazar ya da daha tesirli olması için salihlerden olduğuna itikat ettiği bir kişiye yazdırır. Sonra bu yazıyı güneş ve ay görmemiş bir göze suyuyla bozar ve o suyu dükkanına ve satmış olduğu eşyalar üzerine serpiştirir. Diğer yazmış olduğu ikinci kağıdı ise devamlı üzerinde taşımaya devam eder. Rızık üzerine çok tesirli, etkili bir tertiptir. Ya Hamidel fi'ali del menni ala cemi'i halqihi bi lutfihi ya Hamidi. Her kim bu 26. ismi şerifi her namazın peşinden 62 kere okumaya devam ederse, Allah'ın izniyle Allahu Teala'nın kendilerini çokça zengin yaptığı kullarından olur. Hiçbir zaman kimseye muhtaç olmaz. Ya Azizul Menilül Galibu ala emrihi fela şey'e yuadiluhu ya Aziz. Her kim bu 27. ismi şerifi zikretmeye devam ederse, Allahu Teala onu zelillikten çıkarıp aziz kılar, fakirlikten kurtarıp zengin ve korktuklarından emin kılar. Çok güzel bir ismi şerif. Ya Kerimel Afvi del Adili entellezî mele'e külle şeyin adluhu ya Kerim. Ziyadesiyle mal mülk sahibi olmak isteyen bir kimse bu ismi şerifi düzenli olarak çokça zikretmeye devam ederse Allah'ın izniyle o kişiye istediği verilir. Videonun başından buraya kadar bu güzel ismi şeriflere değer verip dinlediğiniz için Rabbim de sizlere değer versin. Hayatınız boyunca razı olduğu, değer verdiği işlerle kalbinizi, bedeninizi meşgul eylesin. Bu meşguliyet içerisindeyken kendisine kavuşmak nasip eylesin. Amin. Manevi Şifa YouTube kanalında bir başka güzel duada buluşmak üzere. Tüm sevdiklerinizle birlikte Allah'a emanet olunuz.